Bir kere daha fazla tebrik ediyorum. Niye biliyor musunuz? Bırakın, bunlar koşsunlar. Burada Hazreti Muhammed'i, Peygamberi dinleye dinleye koşsunlar. Ve büyüdükleri zaman desinler ki biz kutlu doğum haftalarındayken Yücel Çelikbilek amcayla Müftü amca program yapıyorduk. Biz böyle koşuyorduk koridorlarda. Çok iyi hatırlıyorum. Bizim damarımızda daha üç yaşındayken peygamber sevgisi vardı desinler, biliyor musunuz? O yüzden sakın ha çocuklar rahatsız olmasın kimse. Çünkü başka yerlerde bile rahatsız etmemek lazım ama peygamber sevgisinin işlendiği mekanlarda onlar böyle cıvıl cıvıl istedikleri yaramazlığı yapsınlar. Çünkü Hazreti Peygamber sırtına çocuğu alacak kadar çocuğu seven bir peygamber. Böyle bir peygamber ümmetiyiz biz. Değerli dostlar, gecenin bu saatinde çok uzun konuşacağım, çok söyleyeceğim şeyler var. Önce bir kere Allah şükretmezseniz, affedersiniz, şükrederseniz arttırırım diyor. Bugüne, bugüne nihayetsiz şükürler olsun, bugüne hamdolsun dememiz lazım. Bugünlere şükretmek lazım. Ya Rabbi bize bugünleri arattırma dememek, demek lazım. Tekrarlıyorum. Ya Rabbi bugünlerimizi aratma bizim. Bugünlere şükürler olsun demek lazım. Niye biliyor musunuz? Müslüman olduğumuz için bunu diyeceğiz zaten. Bir. İki. Çok değil. doksan sekizlerde yirmi sekiz Şubat'larda ben belediye başkanıydım. Ben Kutlu Doğum Haftası kutlayamıyordum biliyor musunuz? Peki ne yaptık biz? Tuzla Gülistan olsun diye bir slogan yaptık. Gülistan programları yaparak Kutlu Doğum yaptık. Düşünebiliyor musunuz? Gülistan Tuzla, Gülistan programları, Gülistan Hazreti Peygamberle özdeş olan Gül ismini çevre meselesiyle bağlaştırdık da Kutlu Doğum Haftası yaptık. Adına da Kutlu Doğum Haftası demedik. Çok değil. on altı on yedi sene önceyi konuşuyorum. Hele büyüklerimiz, dedelerimiz, babalarımızın çektiklerini, gördüklerini, ahlarını, özellikle gençler, son yüzyılın Müslümanların neler çektiğini mutlaka tarihi anlamda okumanız lazım.
Evinde Kur'an-ı Kerim okuduğu için sürgüne giden savcıların olduğu günler yaşandı bu ülkede. Şile cezaevinde çocuklarımla beraber bir kitap yazdığı için, dini bir kitap yazdığı için mahkemeye düşmüş, hapse düşmüş bir yazarı ziyarete gitmiştim ben. İsim zikretmeyeceğim şimdi. İzmit Kocaeli cezaevinde yazdığı dini bir kitaptan hapis yatan bir insanı belediye başkanlığında her on beş günde bir gidip ziyaret ediyor. Allah'a nihayetsiz şükürler olsun. Bugün bunların hiçbirini kimse telaffuz edemiyor. Bazı zihniyetler diyorlar ki biz büyük açık verdik. Bu kadar bunların gelişeceğini fark etmemiştik. Bilseydik o aralıkları, o fırsatları vermezdik. Ama hele elimize geçsin, o fırsatları bir daha vermeyiz diyorlar. Müslümanlar da diyor ki tren kaçtı. Artık senin bize fırsat vermeyecek bir dünya sana nasip olmayacak. Kıyafetinden dolayı tıp fakültesi son sınıftan ayrılan kaç bin öğrenci olduğunu biliyor musunuz? Kıyafetinden sonra dolayı Türkiye'nin en zengin kızlarının kaç bin tanesinin hayatı karardı? Kaç bin tanesi Avusturya'ya, Macaristan'a, Almanya'ya gidip okumak zorunda kaldı? Kaç bin ailenin içine, evine ateş düştü? Bunlar herkes hatırlaması lazım. Ve bugün Ya Rabbi sana çok şükür demesi lazım. Bir şey daha söyleyeyim, kapatacağım. Tabi dünyada Müslümanlık bin dokuz yüz seksen beşlerde yapılan bir tespitle en hızlı artan din olarak tespit edildi. En hızlı artan sadece doğumdan dolayı artan değil, başka dinlerden Müslümanlığa geçişi hesap ettiler. Bir rahatsızlık oldu. Oturup toplantılar yapmaya başladılar. İnternete de koydular. Tehlikenin farkında mısınız? İnternette şöyle diyor. İngilizcesi şöyle. iki bin yirmi beşte Köln'de bir Müslüman belediye başkanı olabilir.
Rusya'da şu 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 illerin belediye başkanları Müslüman olabilir. Fransa'ya, Paris'e yakın şu beldelerde belediye başkanları Müslümanlardan olabilir. Vesaire. Böyle alt alta yazıyor. En sonunda da diyor ki, diyordu ki, tehlikenin farkında mısınız ey Hristiyan dünya? Bunun üzerine laboratuvarlarda Müslümanlıkla ilgisi olmayan, çirkin, Müslümanlığa ters düşen hareketleri yapan tipler ürettiler. Bunu Suriye'ye saldılar. Bunu Afganistan'a saldılar. Bunu başka ülkelere saldılar. Siz artık Müslümanlık selam dinidir, barış dinidir dediğiniz zaman karşınıza o kötü örnekleri koydular. Bu laboratuvarda üretilen, Müslümanlıkla hiç alakası olmayan tiplere de dikkat etmemiz lazım. Sevgi dini olan, barış dini olan Hazreti Peygamber'e yakışan bir ümmet olmamızı Allah bize nasip etsin diyorum. Ve kıyamete kadar kutlu doğum haftasını kutlamanın özgürlüğünü rahatça yaşayan hiç kimsenin bu kutlu doğumu engelleyeceği günlerin olmadığı bir Türkiye olmasını diliyorum Allah'tan. Rabbim daim kılsın diyorum. Kimse kutlu doğum günlerini engelleyemesin bu Türkiye'de. Dünyada kimse engelleyemesin diyorum. Bu çocuklar seksen yaşına geldiği zaman bile seksen yaşına geldiği zaman bile rahmetliler, Allah onlara rahmet eylesin. Bize peygamber sevgisini üç yaşında aşılamışlar desinler. Bize Fatiha okusunlar yeter diyor. Saygılar sunuyorum.